Evet, tekrar beraberiz. Deloitte Türkiye Kurumsal Finansman Direktörü Başak Vardar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Biraz evvel iki hocayla 2012 yılı perspektifini değerlendirdik. Şimdi sizin raporunuzda da 2011 yılı birleşme ve satın alma raporunda da 2012 atıflar var. Onunla ilgili geleceğim ama isterseniz nasıl bir performansla beraber karşı karşıya kaldık, buna bir bakalım.
Evet.
Gerçekleşen birleşme ve satın almalar sadece satın almaları 2011'de satın aldılar, bitti değil. Mutlaka birkaç yıllık dönemi kapsıyor bu. Dolayısıyla dünyanın konjonktürüne de dikkate alarak satın almaları gerçekleştiriyor kurumlar, kuruluşlar. Bu anlamda ne durumdayız? İsterseniz bir raporlarla gidelim. Buyurun efendim.
Tamam, memnuniyetle. Tabii dediğiniz gibi biraz orta ve uzun vadeli bir perspektifte değerlendirmek gerekiyor. Bunu söylerken de bir sadece 2011 yılını değil, belki 2009 sonrası bu küresel finansal kriz sonrası toparlanma ile birlikte 2010'da ve 2011'deki performansı birlikte değerlendirmek gerek. Türkiye'de hakikaten büyüme performansıyla ve büyüme hikayesiyle gelişmekte olan piyasalar içinde öne çıkan bir ülke. 2009 sonrası 2010'da başlayan biraz fragil de olsa göreceli toparlanma, kademeli toparlanma dünya piyasalarında Türkiye'de de yabancı yatırımın tekrar canlanmasına sebep oldu. 2011 hakikaten birleşme satın almaları anlamında tarihsel olarak baktığımızda en fazla sayıda satın alma işleminin gerçekleştiği bir yıl oldu. 15 milyar dolar civarında bir volümden bahsedebiliriz.
Bunun içerisinde 241 adet birleşme ve satın almadan bahsediyoruz. Aslında bu miktar mı önemli yoksa hani bu rakam mı önemli? Yani 15 milyar dolarlık bir hacimden mi bahsetmek yoksa sayıdan mı bahsetmek önemli? Çünkü rakam küçük olabilir ama iştah fazladır.
Evet.
Kimi zaman o, kimi zaman diğeri önemli olabilir. Bilmiyorum, nasıl görüyorsunuz bunu?
Aslında her ikisi de önemli. Gerçekten 15-20 milyar dolar gibi bir aralığa Türkiye'de birleşme satın almalar son 3-4 yıllık dönemde, 2009'u saymazsak 2005'ten sonraki dönemde oturdu. Ama gitgide artan bir adet var. Bu da tabii küçük ve orta ölçekli işlemler piyasasındaki hareketi ortaya çıkaran bir gösterge. Hakikaten işlem büyüklüklerine baktığımızda büyük ölçekli işlemlerin bir elin parmaklarını belki geçmeyecek kadar olduğunu yıl içinde. Fakat küçük ölçekli işlemlerin ise çok fazla olduğunu görüyoruz.
Nasıl oldu? Bu daha saatli değil mi? Yani tek kalemde bir 15 milyar, 5 milyar göreceğimize birçok parçalanmış 100'er, 200'lük görmemiz bir anlamda daha dinamizm ifade etmiyor mu?
Evet, Türkiye ekonomisine veya şirketlerin yapısına da baktığımızda zaten orta ölçekli ya da küçük ölçekli piyasa diye tabir ettiğimiz şey baktığınızda Çok az sayıda şirket büyük ölçekli şirket kategorisine giriyor. Türkiye'de hemen hemen bir yıl içinde olan işlemlerin tamamı hakikaten 2-3 tanesini saymazsanız orta ölçekli piyasada geçiyor. Bu da tabii dinamizmi, ekonomideki, sektörlerdeki, şirketlerdeki büyüme potansiyelini ortaya koyan bir gösterge.
Şimdi satın alım işlemi gerçekleştiren yabancılar 40 adet ve yabancı yatırımcının payı da %74.
Evet.
Yani yabancılar taşın altına yüksek miktarda para koyarak ellerini taşın altına koyabiliyorlar. Bunu çıkartıyorum buradan. Bu son derece önemli çünkü 241 adet birleşme satın alma varsa bunun hani 40 tanesi karşı tarafa bakarsak 80 tane şirket birleşmiş ama geri kalanı belki yerli şirketler bir araya gelmiş. Bu ama önemli çünkü yatırımcının payı %74.
Evet, hakikaten öyle.
11 milyarlık bir dilim var.
Yabancılar hep önde bu anlamda.
11 milyar dolarlık.
Yine geçmişe baktığımızda geçmiş performanslarına. Bunun tabii 2-3 sebebi var. Biri Türk yatırımcıların sermaye birikiminin az olmasından dolayı çok fazla bu tarz işlemlere henüz ısınamamış, girememiş olmaları. Bir de Türk yatırımcılar daha çok öne çıkan özelleştirme işlemlerinde aktif olan gruplar. Özelleştirme işlemlerin bir yılın içindeki sıklığına göre de bu oran değişiyor.
Değişiyor.
Ama yine de bir uzun perspektifte baktığınızda %70-80 arasında giden bir yabancı yatırımcı oranı görürsünüz birleşme satın almalarda. Enerji, sağlık ve finansal hizmetler aslında tarihsel olarak hep önde giden sektörler. Ancak bu yıl öne çıkan birkaç sektör daha oldu. Gıda, içecek bunlardan biri, e-ticaret bunlardan biri, perakende, çimento, kimya, teknoloji, eğitim, bunlar hep yabancı yatırımcıların ve özel sermaye fonlarının hakikaten radarına aldığı sektörler. Tabii tüketiciyle iç içe olan sektörler büyüme potansiyeli itibariyle daha çok ilgi çekiyor doğal olarak. Dolayısıyla hani Türkiye'de birçok sektör bu radara giriyor. Hakikaten yatırımcı ilgisi çok çeşitli sektörlere dağılmış durumda. Hiç tahmin etmeyeceğiniz sektörlerde de satın alma işlemleri gerçekleşiyor ama enerji, sağlık, perakende, finansal hizmetler bunlar hep önde olan sektörler.
Gerçekten. Ön planda. Efendim şimdi 2012 için raporunuzda şöyle bir ibare var. 2012 için her şeye rağmen iyimseriz. Yani her şeye rağmen derken birçok olumsuz etkileyecek unsur var. Özellikle biraz evvel hocalarınla yapılan ankette dış faktörlerin son derece olumsuz olabileceğine dair öngörüler var. Dolayısıyla bütün bunlara karşın Türkiye'de iyimser bir havanın devam edeceği de yine bu biraz evvelki ankette aktardık. Deloitte'un raporunda da benzer bir şey görüyoruz. Biraz açabilir misiniz?
Tabii hocalardan biraz daha belki iyimser bir tutumum var ama gerçekten hem Arap coğrafyasındaki politik belirsizlikler diyelim, yakın coğrafyadaki politik istikrarsızlık, hem de özellikle Avrupa'da derinleşen borç krizi ve durgunlaşan ekonomiler. Türkiye'nin bunlardan etkilenmemesi kaçınılmaz. Sonuçta Türkiye dünya piyasalarına son derece entegre olmuş bir ekonomi.
Evet.
Dünya piyasalarındaki herhangi bir çalkantı Türkiye'yi belli bir aralıkla da olsa mutlaka etkiliyor. 2012 o anlamda hakikaten zor bir yıl. Sektörlerin, şirketlerin çok fazla zorluklarla karşılaşabileceği bir yıl. Ancak yine de Türkiye'de küçük ve orta ölçekli işlemler piyasası son derece canlı. Biraz önce bahsettiğimiz gibi. Bazı sektörlerde finansal hizmetler, ilaç, enerji gibi, medya gibi sektörlerde ikinci satışlar var. Daha önce yatırım yapmış yatırımcıların yatırımlarından çıkış işlemlerini görüyor olacağız. El değiştirmeler görüyor olacağız birçok sektörde. Her ne kadar özelleştirmeler çok aslında sessiz bir yılı geride bıraksa da bugün bakanın da yine açıklamaları var. Elektrik sektöründe özellikle gündemde olan dev projeler var.
Evet.
Bir Galata Port, bir İGDAŞ özelleştirmesi, otoyol özelleştirmeleri. Bunlar büyük montanlı işlemler. Bütün bunlar aslında 2012'de yine 2011'e benzer bir birleşme satın alma hareketi olacağının göstergesi.
Şimdi burada en yanlış olan soru herhalde miktar olarak yakalayacak mıyız? Yani bütün derdimiz büyüme olarak 2011'i yakalayamayacağız ama bazı ölçeklerde büyüklükte yakalayamasak bile iştahta yakalayabiliriz. Belki 11 milyar olmayacak ama işte 240'tan 200'e inecek. Göreceli olarak bir takım değerlerde oynamalar olabilir. Bütün bunlara baktığımız vakit nasıl bir öngörüde bulunabilirsiniz? Sizin söylediğiniz iştah açıcı bir takım projeler var ama o sıradaki konjonktür, dış rüzgarın sert esmesi ne kadar iyi olursa olsun buradaki işlerin, projelerin değerini düşürebilir. İşlemlerin sayısını azaltabilir. Ama gerçekleşir yine de. Böyle mi görmek gerekir? Veyahut da böyle görüp enseyi karartmamak mı lazım? Ne dersiniz?
Böyle görmek mümkün. Hakikaten yatırımcı ilgisi anlamında baktığımızda hem yabancı yatırımcıların ilgisi, hem yerli yatırımcıların bazı projelere iştahı, hem de özel sermaye fonlarının Türk şirketlerine olan ilgisi hakikaten artarak devam ediyor. Bunca olumsuz gelişmeye ve beklentiye rağmen bu ilgide bir kesinti olduğunu söyleyemeyiz. Çok aktif bir şekilde Türkiye'deki hedef şirketleri gözlemlemeye ve yatırım yapmak için kollamaya devam ediyorlar.
Bu anlamda adetsel olarak aslında çok fazla bir gerileme beklemiyorum. 2011'e hem adetsel olarak hem hacim olarak benzer bir yıl olacağını düşünüyorum. Özellikle bazı sektörlerde beklenen büyük ikinci satışlar, büyük hacimli ikinci satışlar ve özelleştirmeler olursa zaten rahatlıkla 15 milyar dolar seviyesinin üzerinde bir yıl olacağını tahmin ediyorum bu yılın. Ama bunlar olmadığı bir durumda da özel sektör tarafında, küçük ve orta ölçekli işlemler tarafında ki hareket yine belli bir seviyeye taşıyacaktır. 2009 yılı gibi kötü bir yıl önümüzdeki 2-3 yıllık dönemde göreceğimizi tüm olumsuzluklara rağmen tahmin etmiyorum.
Şimdi merak ettiğim buradan hani hep biz burada satın almaları bu taraftan görüyoruz ama Türk şirketlerin yurt dışındaki şirketleri satın alma konusu da söz konusu olabilir. Çünkü kötüleşen bir Avrupa krizi Türk şirketleri için fırsat yaratabilir. Bu anlamda güçlü olan veyahut da büyüme ihtiyacı olanlar buraya doğru da gidebilir. Bu ters akımı nasıl değerlendirmek istersiniz?
Evet, sermaye birikiminden biraz önce Türk şirketleri bahsetmiştik. Hakikaten sermaye birikiminin olmaması bu anlamda bir dezavantaj. Fakat Türk şirketleri aynı zamanda da esnek ve yeni piyasalara çok çabuk adapte olma gibi bir avantajları var ve girişimci bir ruha sahip Türk hissedarları. Hakikaten son yıllarda bu anlamda artan bir trend de görüyoruz. Geçtiğimiz yıl yanlış hatırlamıyorsam bu anlamda bir 3 milyar dolarlık Türk şirketlerinin yurt dışında yaptığı satın almalardan bahsedebiliriz. Adetsel olarak da 20-30 arası bir işlem var. Öz sermayesi güçlü, finansman kabiliyeti olan Türk şirketleri hakikaten yeni marka arayışı, portföye yeni bir pazar veya ürün katma bu anlamdaki avantajlarını gündemlerini alarak yurt dışında artan şekilde satın almalar yapıyorlar, yapacaklardır. Fakat 2012'de bazı coğrafyalar dediğiniz gibi hakikaten özellikle Yunanistan'da, Bulgaristan'da bu tarz ülkelerde özelleştirme, elden çıkarılan kamu varlıkları da gündemde.
Evet.
Birçok Türk şirketi bugün bize geliyor. Birlikte Yunanistan'daki özelleştirmelerde birlikte çalışıyoruz. Bunları görmek hakikaten güzel ama 2012'de de çok fazla artacağını tahmin etmiyorum dış piyasalardaki bu olumsuz konjonktür ve sermaye birikimindeki eksiklikten dolayı.
Dolayı. Peki bunları değerlendirmeye her ay sizlerle devam edeceğiz.
Evet, memnuniyetle.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için Başak Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
İyi yayınlar.